Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle bir kod paylaşacağım. Hadi geçelim. Evet, böyle kodların daha çok gelmesi için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen giriyorum. Ne be? Aa, dur, yanlış girdim. Bir dakika. NVW3FAF6MAX. Tamam, confirm diyorum ve Ramazan ayı diyor, ödülleri geldi diyor. Bu arada bunun geçerlilik süresi 1 saat. O yüzden elinizi çabuk tutun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Şu an oyuna giriyoruz. Bakalım gelecek mi? Hemen giriyoruz. Bu arada Free Fire Reward'ın linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bence kaçırmayın. Böyle silah skinleri falan veriyorlar yani. Sanırsam yıldız sandığı falan veriyorlar. Bakalım geldi mi? Geldi, evet. Geldi. Hemen alalım şuradan. Hepsini talep et diyorum. Ve kasaya göndereceğim. Kasaya geldik. Her hafta ben böyle kodlar atacağım size. Yani beklemede kalın. Şunu hemen açalım. Bende zaten Falco var. Şunu bir tekli basacağım. Spas çıktı. 24 saatlik. Bir de ikili basayım. Hadi be. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünkü videoda bu kadardı. Dediğim gibi daha çok böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.